Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Bu sefer İskambil ilişki falına bakacağız. Bakalım İskambil'de Koç burçları için ne gibi ilişkileri adına ne gibi yorumlar yapacağız. Farklı bir fal deniyoruz. Bakalım ne kadarı sizin için daha mantıklı gelecek diyebilirim. Koç burcu olduğu için K ve O, Ç 3 harfe böleceğiz. Böyle diziyorum. Bunu ilişki yaşadığınız insanın ismine de özel olarak açıp bakılabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde de isteyen olursa Fincanın Sesi 11 Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Özel ilişki açılımı oluyor bu. Kişiye özel. O kişinin düşüncesi, duyguları, ne gibi yapmak istediği şeyler varsa onlar da çıkıyor arkadaşlar. Bakalım Koç burcu için neler çıkacak. Bakalım. Bu şekilde yapıyoruz. Bu dizme kısmından sıkılırsanız ilerletebilirsiniz. Bu çünkü biraz uzun sürüyor. Ha, bitti dizmemiz. Bir de şöyle hemen 3 kere bunu yapacağız. Acele acele ediyorum çünkü ben böyle izlerken sıkılıyorum. Ben de izleyenlerin sıkılmasını istemiyorum tabii ki. Evet. Bakalım Koç burcu için neler çıkacak. Bu arada aynı çıkan kartları acele ederken karıştırmıyorum. Tedbirli olayım. Geri koyabilirim çekip de. Evet, ikinciye geçiyorum şimdi. Bir tane çıktı. Koçların <laughs> Eylül ayı için ilişkilerinde pek hareketlilik gözükmüyor galiba. Fazla çıkmıyor çünkü bazen çok böyle fazla çıkıyor. Evet, 7, 7. Oo, çıkmıyor dedik, sırayla çıktı. Koçlara ciddiyet çıktı bu arada. Tüyo vereyim. Evet. Aynalarım çıktı diyorum hızlı yaparken. Çıkmadı çıkmadı dedik. İkincide koçlar ilerledi. Şimdi son kez yapıyorum. Ondan sonra kart seçeceğiz. Evet.
Dediğim gibi sıkılırsanız yorum kısmına direkt geçebilirsiniz. Çünkü bu kısımlar insanı biraz sıkıyor. Ben izlerken genelde sıkıldığım için atlıyorum ki izleyen birçok insan da o şekilde sıkılabilir. Uzun sürüyor çünkü. Evet, aynı değil, aynı değil. Tamam. Şimdi şöyle şuraya koyalım. Kart seçeceğiz. Heyecan yaptım ya. Niye heyecanlandıysam. Evet, bu da böyle gözüksün. Gözüküyor mu acaba? Evet. Şimdi kart seçeceğiz. Bunların hepsini videoya koyuyorum. Çünkü bazı izleyicilerim hepsini görmek istiyor. Hani tabii ki haklılar. Hazır kartları koyup ona mı yorum yapıyorsun diyen oluyor çünkü. Kartların seçildiğini görmek istiyor. Haliyle haklılar tabii ki. 3 tane de ayrı kart seçiyorum. Koç burçları Eylül ayı ilişki açılımı için. Evet, kartlarımızı seçtik ve bakalım üstlerine neler, hangi yorumlarda bulunacağız. Koç burcu ilişki açılımı. Bu son 3 kartı en son çekelim. Evet, şimdi Koç burçları ilişkide oldukları insanla ya da düşündükleri insanla alakalı haber almak istiyor. Karşı tarafta haber almak istiyor olabilir. Çünkü beşler üst üste geldi. Bir haberleşme durumu söz konusu ilişkinizde. İki tarafta haberleşme isteğinde olabilir ve bir şekilde her iki taraftan biri de haberleşmek amacıyla ulaşabilir arkadaşlar. Bir teklif, bu haberleşmenin nasıl derler? Sebebi, yani haberleşmenin sonucu, haberleşme neden bir haberleşme olacak? Nasıl bir haberleşme olacak diyelim. Nasıl bir haberleşme? Teklif haberleşmesi olabilir. Yani Koç burçları. Hem teklif edebilirsiniz arkadaşlar, bir ilişki teklifinde bulunabilirsiniz. Hem de bir beraberlik teklifi, yani ilişki teklifi alabilirsiniz. Teklif haberi geliyor size diyebilirim koçlar. Aynı zamanda telefonla iletişime geçecek olabilir bu kişi. Siz de telefonla iletişime geçebilirsiniz. Karşınızdaki insan da size telefonla ulaşabilir. Ve bir açıklama ihtiyacı içinde hani sizden hoşlandığını açıklamak istiyor diyebilirim. Yani koçların açıklama ihtiyacı, yani hoşlandıklarını açıklayacakları bir insan olabilir. Aynı şekilde hoşlandığını açıklayacak bir insan da karşınıza çıkar ve telefonla size iletişime geçebilir arkadaşlar. Böyle bir durum olacak ve çok ciddi bu insan. Siz de çok ciddi olabilirsiniz. Yani ilişki konusunda koçlar hem siz çok ciddisiniz hem de karşı tarafta size ciddi gelecek diyebilirim. Her iki tarafa yorarsak. Çünkü koça genel yorduğumuz için, daha doğrusu bu fal isme özel açıldığı için Şimdi bir ismi açmış olsaydık derdim ki atıyorum Ahmet Mehmet sizden haber almak istiyor, teklifte bulunacak. Ama koça genel bir açılım olduğu için, yani Koç burcuna hem siz teklifte bulunabilirsiniz diyorum, hem de size teklif gelebilir. İki şekilde yorum yapıyorum yani. Çok ciddi olacak bu insan ama bu ciddiyeti zamanla ortaya çıkacak, öyle söyleyeyim. Zaman içerisinde güvenmiyor olabilirsiniz bu insana. Hani bırakır gider, istemez, bir şekilde biter bu ilişki düşüncesi içerisinde olabilirsiniz. Hem karşı taraf hem siz. Ama zamanla bu ilişki çok ciddi bir yola girecek. Evlilik yoluna girebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Vale, kız, vale, kız ve erkek çıkmış. Bu da şu demek. Karşılıklı olarak sevginizden eminsiniz. Birbirinizden eminsiniz. Yani karşı taraftan evet ben hoşlanıyorum diyecek kadar duygularınızdan eminsiniz. Ve telefonla iletişim çıkmış tekrardan ve karşılıklı bir iletişim var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, haberleşme, telefonla bir iletişim gözüküyor zaten. Ama birbirinizden haber de alabilirsiniz. Karşı taraf sizden, siz karşı taraftan birilerinden bir şekilde böyle internetten falan da haber alıyor olabilirsiniz. Ama açık bir şekilde telefonla iletişim çıkmış. Ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Güzel bir beraberlik olarak gözüküyor. Bu hem bedensel olarak hem ruhsal olarak, daha böyle internette yayınlandığı için düzgün konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Anladınız siz. Hem bedensel hem ruhsal olarak iletişiminizin çok güçlü olacağı ve birbirinizle vakit geçirmekten mutluluk duyacağınız bir ilişki olabilir bu. Bunu göz ardı etmeyin. Karşınıza biri çıkarsa, bir teklif gelirse ciddi bir şekilde değerlendirin. Olmaz deyip arkaya atmayın. Çünkü zaman içerisinde papaz ciddiyettir. Çok ciddi bir ilişkiye, evliliğe doğru gidecek bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Bu şimdi koçlara açılım yaptığımız için koç aşık çıkmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aşık, yani bir aşk sizi bekliyor. Güzel bir aşk Eylül'de karşınıza çıkabilir. Karşı taraf açıklama isteği çıkmış karşı taraf. Evet, arayıp açıklama isteği yapacak olan kişi karşı taraf. Yani siz bir teklif alacaksınız arkadaşlar, koçlar. Bir teklif gözüküyor size. Yeni bir aşk, yeni bir başlangıç. Güzel bir ilişki gözüküyor. Son kartımıza bakalım. İlişkinin gidişatı.
Şimdi bunu şu şekilde yorumlayabilirim. Arada bir kişi, geçmişten gelen bir kişi olabilir. Unutmaya çalıştı. Bundan kaynaklı da bu iş olmaz diyebilirsiniz. Evli bir insan da karşınıza çıkabilir. Buna dikkat edin. Güzel bir aşk olarak gözüküyor ama boşanma aşamasında da olabilir. Buna dikkat edin yani. Evli deyip kestirip atmayın. O yüzden hani dedim. Zaman içerisinde ciddiye dönüşecek. Bundan kaynaklı da olabilir. Boşanma aşamasında olabilir. Yeni bitmiş olabilir ilişki. Hem erkek hem kadın için söylüyorum. Yani bitmiş bir ilişkinin üzerine yeni bir başlangıç olabilir. Biten bir şey gözüküyor ve yeni bir başlangıç gözüküyor. O yüzden hani direkt silip atmayın. Dikkatli ve mantıklı düşünerek hareket edin. Hani her şeyi ince ayrıntı düşünerek, gözden geçirerek karar verin derim. Bitmiş olabilir. Üçüncü şahıs çıkıyor ama bitmiş olabilir arkadaşlar bu. Çünkü güzel ve tam anlamıyla bir fikir birliği olarak paylaşım, çok güçlü bir paylaşım olarak gördüğüm için, bir aldatma, genel açılımda aldatma çıkmadığı için direkt söylüyorum ki bitmiş bir ilişki olabilir bu. O yüzden tedbirli, dikkatli hareket edin. Direkt silip atmayın. Bir şans verin derim. Çok güzel bir ilişki var karşınızda. Şans vermeyi sakın sakın ihmal etmeyin derim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.